Babatorik.
Herkese merhabalar. N B A'de batı tarafında hem e, kuzeyden hem de güneyden iki takım karşı karşıya. Utah Jazz, e, New Orleans Hornets'ın tarafından konuk edilecek. Bu iki takım daha önceden de karşılaşmışlardı ve iki sayı farkla New Orleans Hornets kazanmayı başarmıştı. Ama bu sefer Utah Jazz'ın ben daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. New Orleans Hornets bir türlü e, o beklenen performansı gösteremiyor. İstediği ritmi tutturamamış. Ama Utah Jazz özellikle e, bizim de temsilcimiz olan Enes Kanter'in de e, katkılarıyla birlikte yavaş yavaş e, Al Jefferson tabii liderliğinde yavaş yavaş e, batı tarafında e, tırmanışı sürdürüyor. sekizde yedi gibi bir galibiyet ortalamasına sahipler. Ben bu sefer işlerin ters olacağını düşünüyorum. E, yüz doksan sayının üstüne çıkacaktır gene iki takım. Ama bu sefer e, Jazz New Orleans Hornets deplasmanından galibiyetle dönecektir.